Foreman T H yirmi sekiz altmış altı ile T H yirmi sekiz altmış altı V arasındaki fark. T H yirmi sekiz altmış altıda devirleri üç tane kasnaktan kayışı aktararak şu burada görmüş olduğunuz B C bir, B C iki, B C üç, A C bir, A C iki ve A C üç devirlerine ayarlayabiliyorsunuz. Göstermem gerekirse şöyle üç tane kasnağı bulunur. Mesela dört yüz altmış deviri ayarlamak istiyorsanız buradaki ka-, kasnağı B C üç yani ikinci kasnak ve C üçüncü adıma her devir için bu skaladan aktarma yapmanız gerekir. yirmi sekiz altmış altı V torna tezgahımızda ise potansiyometre vardır. Yani L M H devirlerine yine buradan, bu sefer bunda iki tane kasnak bulunur. Buradaki mesela şu anki devir L adımındadır. M veya H kısmına buradan kayışı aktararak ayarlayabilirsiniz. Ayarladıktan sonra ara devirleri dahi, örnek veriyorum H adımında iki yüz elli ile iki bin adımını potansiyometre ile buradan ayarlayıp devri buradan okuyabilirsiniz. Bu iki makine arasındaki tek fark devir değiştirme farkıdır.